Şeyh Nâzım Kıbrisi yapacaktır. Huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Tamam mı bu? Esselamu aleyküm. Kâle aleyhissalatu vesselam. Zeyyinu a'yâdekum bit tekbir. Bugün bizim bayram günümüzdür. Bir Muharrem on dört on beşinci Hicret yılı şerefle girmiştir. Bugün bayram günümüz olduğundan tekbir ile bugünü zinetlememiz lazımdır. Ayağa kalkın. Ve Osmanlı'nın tekbirini getirin. Bir tekbir değil, Allahu Ekber demeyle olmaz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve ilahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Bugünlere vesile olan iki cihan serverine salatü selam olsun. Elbette ki zafer İslam'ındır. Buradaki bu insan seli elbette ki İslam'ın şahlanışının ufak bir nişanıdır. Büyük nişanı saymasınlar. Büyük nişanı meydana çıktığı vakit dünya sallanacaktır. Tekbir al.
Ecdadımız dünyayı titretti. İslam'ın sancağını tutup titretti. Onun için bu bizim toplantımız ecdadımızın yadigarıdır. Ecdadımızın mirasına sahip çıkacak gençliğin bugün görünmeye başladığının işaretidir. Elbette ki altı yüz sene İslam'ın sancağını taşıyan şanlı ecdadımıza, onun bıraktığı mirasa maalesef yetmiş senedir biz varislik yapamadık. Yapamadığımız için zillet ve meskenet bizim üzerimize vurulmuştur. Bu zillet ve meskeneti izzete döndürecek olan siz gençlersiniz. Allahu Ekber. Burada bir şeyi söylemek isterim. Madem ki çok dardırlar, işi kısa tutalım. Burada baş tarafta tatsız bir yazı vardır. Onun yerine siz ki Osmanlı'nın torunlarısınız. Dünyayı titretecek olan yine Osmanlı'dır. Osmanlı gelmeyince kafirler dize gelmeyecektir. Yaşa! Buraya o harfleri yazmadan ziyade herhalde bizim söyleyeceğimiz gale alınırsa Yeni Osmanlılar Avrupa Milli Görüş Teşkilatı öteki lüzumsuz harfleri yazmaktan istina edip de Yeni Osmanlılar Milli Avrupa Milli Görüş Teşkilatları yazılsa tam yerinde olur. Cenab-ı Allah muhterem Reis Beyimize, onunla beraber hizmet gören arkadaşlarına, gençlere, kimileri benim kardeşlerim, küçük kardeşlerim, çoğu evlatlarım veya torunlarım yerine olan kimselersiniz. Hepinizin aynı sancağın altında toplanaraktan Yine tarih elbette ki tekerrürden ibarettir. Muhakkak ki şanlı devrimiz gelecektir. Doğan gün İslam'ındır. Doğan gün hakkındır. Hak gelmiştir, batıl zayi olmuştur. Onun için ümitsiz olmayınız. Ey müminler, kalplerinizi Allah'a verin. Allah bizimle olduktan sonra biz ne Amerika'ya muhtaç oluruz, ne Avrupa'nın kafirine muhtaç oluruz, ne onlara hizmetçi oluruz, ne onların yoluna gideriz. Bu kadarla iktifa edelim de bu beyler daha fazla bizden darılmasınlar. Biz söylemeye başlarsak akşam olur, yatsı olur, sabah olur, gelen hafta olur. Lakin bu kadarla yetişir inşallah. Esselamu Aleyküm. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Teşekkür ederiz Sayın Kıbrisi. Üyelerinden Doçent Doktor Süleyman Akdemir'i huzurlarınıza davet ediyorum.